Başka yapabileceğim bir şey yok hanımefendi. İyi günler.
Nasıl ya?
Hadi gidiyoruz.
Yasemin ne oldu?
İnkar etti.
Aa!
Nasıl yani? Zaten Sinan anlatmadı mı sana bunları?
O anlattı tabii.
Bir dakika ya. Cemil'i mi korudu yani? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Ha.
Kız, tutturuklu. Sen o yarım aklınla bunları rüyanda falan görüp de gerçek zannetmiş olmayasın. Bu kadar insanı da diktin şu nursuz herifin kapısına, biz de mimlendik. Sinan Bey'i de iftiranı ortak etmiş oldun yani. Puh! Vallahi Allah bunun kuru iftirasından hepimizi korusun yani. Hanımlar, hadi evli evine köylü köyüne. Gösteri bitti. Bunun iftirasıymış.
Ben de yemeği ocakta bıraktım geldim. Boşu boşuna o kadar bekledik ya.
Kuru iftiracı ya.
Vallahi ben uydurmuyorum ya. Bana kendisi söyledi. Böyle böyle olmuş dedi. Onu öldürdü, battaniyeye sardı, ormana gömmüş diye Sinan anlattı. Deli miyim ben ya? Niye uydurayım ben böyle bir şeyi?
Bir şey soracağım. Günlük için ne dedi?
İnkar etti onu da.
Ay hadi canım. Aman be Yasemin, keşke fotokopisini çektirseydin zamanında canım ya.
Nereden bileyim ben böyle olacağını?
Kızlar bundan sonra kapıyı pencereyi kilitleyip öyle yatmalı. Bir kez cana kıyan bundan sonra cana kıymaya devam eder. Ay bir de adamın kapısının önüne öyle baktık ona.
Of. Ay Allah'ım, Allah'tan başımızda bir erkek var vallahi, Ömer'den Allah razı olsun. Ha. Sizde yok tabii değil mi? Yani Nermin'cim, senin kızın var, oğlun var. Oğlun yok. Ge- gelecek oğlun. Gelecek yani, eve dönecek, olur mu öyle şey canım? Kapı gibi gelecek. Senin Gamze var. Gamze var ya, on erkeğe bedel o zekasıyla. Allah bağışlasın yani. Zeliş'cim, Kudret de çıkacak yani hapisten. Bugün yarın çıkar yani.
Ay Allah'ım ne olur çabuk çıksın bu adam.
Yasemin, benim evde yapacak işlerim var, kusura bakmazsan gitmek zorundayım.
Git e, şey yapalım, bana gelin, bana gelin. Ben Necla'yı yıkayacağım. Birlikte olursa iyi olur yani hani. Gelin bana siz.
Sen şimdi işini gücünü hallet. Ben Yasemin'i alıp eve gidiyorum. Hadi kızlar. Yasemin yürü gidelim, bana gidelim hadi.
Bir, bir şey söyleyeceğim, bir şey olursa haber verin.
Görüşürüz kızlar.
Şey...
Sound'u başta biraz sert gelir ama dinledikçe alışırsın.
Daha önce hiç duymamıştım bu grubu.
Eğer beğenirsen sana diğer albümlerini de getiririm.
Olur.
Yarın okul çıkışı sinemaya gidiyoruz değil mi?
Annem gelir şimdi, hadi git artık.
Ama teklifime bir şey demedin.
Üf, tamam olur, hadi git.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Sen nereden geliyorsun?
Ben şey çatıda antene bakıyordum.
Geç. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Adalet Hanım.
İyi günler.
İyi günler.
Size de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.